E, merhabalar. Doktor Gamze Güngör ben. E, hekimiyim. E, e, bundan yaklaşık bir buçuk yıl önce e, ben Van Mor tanıştım. Şöyle ki e, birçok yerde fıtığım vardı ama e, 5 s 1 arasında sıkıntılı bir fıtık vardı. E, sol bacağım uyuşuyordu. Yani her şey işte ameliyat diyor ameliyat fakat ameliyat olmak tabii ki istemiyorum. E, Van morilini artık dedim yani denize düşen yılanı sarılır. E, bir denil dedim ne, nedir? Evine aldım, aldım temin ettim kullandım. Aa bir üç saat kesintisiz uyudum. Ne olduğunu anlamadım sanki bana bir oksijen vermişler oksijen çarpması geçirmişim gibi ve ağrım ve uyuşukluğum geçti. Ondan sonra da artık fibromiyaj hastasıydım ayrıca. Kullanmaya başladım. Hatta sonra bunu aldığım yeri bunun içinde ne var dedim. Yani böyle bir şey olamaz. Yani ben doktorum, hekimim. Ama o kadar ilaç biliyoruz ama hiçbiri, her şey denendi ve böyle bir etki. Ben görmedim dedim. İçeriği anlatıldı. Bir, bir buçuk senedir devamlı kullanıyorum. Diz eklemimde sorun vardı. Diz eklemime de yapıştırıyorum. Çocuğum için, eşim için de kullanıyorum. Yani hafif gribal bir enfeksiyon başladığında bile kullanıyorum. Çok teşekkür ediyorum Vanmore ailesine. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz biz de. Değerli tamam. bilgileriniz için. Teşekkür.